Ak Yatırım Uluslararası Piyasalardan hepinize merhaba. Bugün geçtiğimiz hafta TradeAll sosyal medya hesaplarından yaptığımız anket sonucu öne çıkan iki hisse senedinin teknik analizini yapacağız. Bunlardan bir tanesi Netflix, diğeri Google. İlk önce Netflix'le başlayalım. Amerikan teknoloji sektöründeki FANG grubu hisselerinden Netflix'in piyasa değeri 159,5 milyar dolar. Fiyat kazanç oranı şu anda %36,40 seviyelerinden işlem görüyor. Fiyat defter değeri oranı ise 30,46'dan geçiyor. İleriye yönelik, yani 2019 yılı içerisindeki fiyat kazanç oranı ise 90,71 olarak öne çıkıyor. Yani 136,40 olan fiyat kazanç oranı ileride 90,71'e inebilir yıl içerisinde. Bu aslında hisse senedi için SOS niteliğinde bir uyarı. Faiz vergi öncesi kar ise 1,7 milyar dolar civarında. Analiz tahminlerine, yani global piyasalardaki analistlerin tahminlerine baktığımız zaman 29 tanesi al, 12 tanesi tut. Sadece bir tane analist ise sat önerisi veriyor. Hedef fiyatı içinse bu yıl içerisinde 390,35 dolar seviyesinin görülmesi bekleniyor. Kısaca hisse senedine temel olarak baktıktan sonra, temel verilerini değerlendirdikten sonra bir de teknik analizine bakalım. Şimdi Netflix'e uzun vadeli grafiklerde baktığımızda aslında 2016 senesinden itibaren başlayan bir yükseliş trendi görüyoruz biz. Orta vadeli olarak yaklaşık 3 senelik bir trend bu. 2,5-3 senelik. Baktığımız zaman da aslında zirvesini yaptıktan sonra, yani 420 dolarlar seviyesine tarihi zirvesini yaptıktan sonra hisse senedi geri çekilmesini, düzeltmesini tamamladı ve 234-235 seviyelerine kadar bir düzeltme hareketi yaptı. Ondan sonra tekrar güç kazanıp devam ettiğini görüyoruz ki orta vadede 252 seviyesi aslında önemli bir destek. Buranın üzerinde kalması hisse senedinin bundan sonraki yükselişi için orta vadede belirleyici olacaktır. Tabii stop seviyesi veya destek seviyesi çok aşağıda kaldığı için daha yakın vadelerde inceleyelim bir de Netflix'i. Burada baktığımızda aslında aşağı doğru genişleyen bir kama görünümü var ki bu kamayı 340 seviyelerinde hisse senedi kırıyor. Şu sonrasında da yükselişine 376'ya kadar devam ediyor. Ancak burada baktığımız şey şu, şu anda mevcut durumda hisse senedi biraz yatay bantta konsolide oluyor görünümünde. Daha kısa vadede ise potansiyel bir omuz baş omuz formasyonu var gibi. Aslında sol omuz oluşmuş, baş oluşmuş 379 seviyelerinde. Şimdi sanki sağ omuzun Oluşma potansiyeli görülüyor. Burada 349 kritik destek. Yani bu ne demek? Aslında 349 seviyesi kırılırsa, altında kalıcı kapanışlar görürsek biz hızlı geri çekilmelerle ilk önce 344, daha sonra 327 seviyelerini görebiliriz. Ancak baktığımızda orta vadede ve uzun vadede hisse senedinde hala yükseliş trendi korunduğu için alternatif senaryoyu değerlendirmek daha doğru olacaktır. Burada biz aslında şu seviye üzerinde, yani 374 seviyesi üzerinde hisse senedinin yükselişini devam etmesini bekleriz. O zaman da ilk olarak 379, daha sonra 385, daha sonra da bu genişleyen kamanın hedefi olan 400 seviyelerine doğru, 400 dolar seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz Netflix hissesinde. Dikkat edeceğimiz konu kısa vadeli destek 349, bu seviye aşağı kırılırsa omuz baş omuz formasyonu tetikleneceği için hızlı bir düşüş görebiliriz. Yani bu seviye altına stop seviyesi yerleştirmek, 347 seviyelerine stop seviyesi stop loss yerleştirmek iyi bir tercih olabilir. Ancak oyuna girmek içinse buradaki 374 direncinin geçmesini isteriz. 374 üzerindeki fiyat hareketlerinde önce 379'a, daha sonra 385'e, daha sonra 400 seviyelerine doğru bir yükseliş bekleriz. Kısa süre için izlemede kalmakta fayda var. Dediğimiz gibi nereyi kırarsa oraya doğru bir fiyat hareketi bekleriz ama yukarıda takip ettiğimiz seviye 374, buranın üzerinde hareket yukarı yönlü başlayabilir. Aksi olursa ki, yani sağ omuz kırılırsa, tamamlanıp kırılırsa o zaman hızlı geri çekilmeler görebiliriz. Henüz bir işlem yapmak için aslında teknik olarak çok acele etmeye gerek yok. Alım yönünde beklemek isteyenler 374'ün geçilmesiyle oyuna katılabilirler burada. Bir de Google'a bakalım. Google aslında dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi ve piyasa değerine baktığımız zaman 840,5 milyar dolar civarında bir piyasa değeri var. Google hissesinin fiyat kazanç oranı 27,9 seviyesinde işlem görüyor. Piyasa bölü defter değeri oranı ise 4,74 seviyelerinde ki bu yıl içerisinde, yani ileriye yönelik fiyat kazanç oranı 25,92 seviyelerinden fiyat geçiyor. Aslında baktığımızda fiyat kazanç oranında ileriye yönelik biraz aşağı yönlü bir beklenti var. 1-1,5 dolar civarında. Buna dikkat etmek lazım. Faiz vergi öncesi karı ise 35,4 milyar dolar olarak öne çıkıyor Google hisse senedinin. Analiz tahminlerine geldiğimizde global piyasalarda reputasyonu en yüksek analistlerin tahminlerini incelediğimizde 39 tanesi al önerisi vermiş, 3 tanesi tut önerisi verirken hiçbir analist satış tavsiyesinde bulunmuyor hisse senedinde. Hedef fiyatı olaraksa yıl içerisinde 1348,57 seviyeleri öne çıkıyor ortalama olarak. Peki tekniği ne diyor Google'ın?
Bir de ona bakalım. İlk başta baktığımızda aslında burada Google'da da uzun vadeli bir yükseliş trendi görüyoruz. Biz 2016 senesinden başlayan yaklaşık 3 senelik bir yükseliş trendi burada da söz konusu. Burada tarihi zirveyi gördükten sonra, yani bu 1285 seviyelerini gördükten sonra Google'a bir düzeltmesini yapıyor ve 990 civarından tekrar hareket yukarı yönlü bir hareketin başladığını görüyoruz biz. Uzun vadeli desteği kısacası 990 dolar seviyesi olarak veya bir aşağıda 1090 dolar seviyesi olarak alabiliriz. Tabii ki bunlar uzun vadeli hareketler, daha alt vadelere bakmakta fayda var çünkü seviyeler aslında stop seviyeleri veya destek seviyeleri oldukça uzakta kalmış görünüyor Google için. Şimdi burada tekrar iki vadeye bakacağız. Yükseliş trendi dediğimiz gibi korunuyor. Şurada yine aslında Netflix'tekine benzer, belki biraz daha belirgin bir potansiyel omuz baş omuz formasyonu oluşma ihtimali var. Ancak burada daha kuvvetli bir görünüm var Netflix'e göre. Yani 1192-1190 seviyeleri üzerinde kaldığı sürece Google'da yukarı yönlü yükseliş devam edecek, iştah devam edecek görünümünde. Aşağıda ise 1040-1050 seviyeleri destek konumunda. Burada hareketli ortalamaları altına destek olarak alması aslında hisse senedi için olumlu bir görünüm. Bir de bir alt vadesine bakalım burada. Şimdi şurada 1040-1050 seviyeleri mevcut demiştik. Ancak burası da aslında yine yüksek, yani çok aşağıda kalan destekler. Daha kısa vadeye indiğimizde 1180 seviyesini görüyoruz ki aslında bir önceki hafta grafikte baktığımızın biraz daha zoomlanmış hali bu. Hareketli ortalamalar destek konumunda. Buradan gelen bir yükseliş trendi var. 1180 desteği önemli. Burada neye dikkat etmek lazım? Aslında şurada bir tane tepelerde zayıflık görüyoruz. Yani alıcıların iştahı tepelerde gittikçe zayıflıyor. RSI de ikinci tepede, yani alıcıların iştahı biraz daha yavaşlamış durumda. O zaman burada toparlarsak, değerlendirdiğimizde 1180 seviyesi üzerinde kaldığı sürece Google hisse senedinde de yükseliş potansiyelinin biz devam ettiğini görüyoruz. Ve ilk başta 1230, daha sonra 1270, daha sonra ise şu sıkışma alanının formasyon hedefi olan 1368 seviyesine doğru bir yükseliş görebiliriz. Orta uzun vadede ki analiz tahminleri 1348 aslında 1270 ve 1368'in arasında şu bölgeye düşüyor. Bu da ilgi çekici bir diğer nokta. Burada dikkat edeceğimiz konu ne? Aslında birincisi Amerikan Başkanı Donald Trump hisse senetlerinin endekslerin hiç bu kadar yükselmediğini belirtti ve her açıklamasında aslında endekslerdeki yükseliş iştahına kendisinin de ne kadar destek olduğunu görüyoruz. Endeksleri yukarı taşıma isteğinde bir başkan. Fed'in faiz artırımlarına ara verecek olması ve hatta bazı kesimlerce faiz indirimlerine gidebileceği söylemleri Dolar likiditesinin yavaş yavaş geri dönmeye başlayacağını işaret ediyor olabilir. Amerikan-Çin görüşmeleri enteresan. Yani burada aslında her tweette, her açıklamada beklenti çok fazla yükseltildi. Anlaşma içeriği tamamlandığında piyasa oyuncularını doyuran, piyasa oyuncularının beklentisini karşılayan bir içerik çıkmaması endekslere sert satışlar getirebilir. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Bu yüzden biz Google'da da aslında pozisyon alınacaksa mutlaka stop seviyelerine riayet edilmesi gerektiğini, stop seviyelerinin belli seviyelerde stopların muhakkak çalıştırılması gerektiğine inanıyoruz. Baktığımız zaman 1180 desteği önemli. Eğer burası aşağı kırılırsa belki kısa vadeli pozisyonlar için stop çalıştırmak iyi bir tercih olabilir. Özetlersek aslında da Google'da da teknik olarak yükseliş potansiyeli devam ediyor. Orta vadede görünüm kuvvetli, kısa vadede görünüm kuvvetli. Burada baktığımızda ilk başta 1230 seviyesini takip edeceğiz. Bu seviyeye geldiğimizde tekrar değerlendiriyor oluruz zaten. Bizim Google ve Netflix için söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.